Vatandaşlarımız, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bugün bu organizasyonu yapan dernek başkanımıza, kıymetli arkadaşımıza sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Arnavutköy'ümüz sadece Arnavutköy için değil, İstanbul için de yeniden yapılandırılacak İstanbul için de çok önemli bir nokta. Bunun zaten en büyük örneği havalimanının yapılmış olması. Havalimanıyla birlikte Arnavutköy'ümüzün çehresi değişmiş. Birçok kamu hizmeti hızlı şekilde ulaşmış. Akabinde buradaki insanlarımız Arnavutköy'de daha da güzel işler yapmaya başlamış. Kamu da bunun arkasından, önünden gelmiş. Şu anda İstanbul'un trafik anlamında, afetsellik anlamında en önemli çıkış noktası Avrupa yakasında Arnavutköy'ümüzdür. Arnavutköy'de gelişmeyle birlikte İstanbul'un daha sıhhatli olacağını devlet büyüklerimiz de biliyor. Malum halimiz burada TOKİ'nin, Emlak Konut'un başlattığı çalışmalar, ihale ettiği projeler, projelendirdiği çalışmalar bulunmakta. Bununla birlikte güvenlik noktasında hali hazırda devletimizin desteğiyle iki tane yeni polis merkezi inşa ediliyor. Bir tanesi Devlet Hastanesi'nin hemen altında, diğeri de İmrahor'la Mavi Göl arasında. Sizlerin güvenliği için sadece bununla kalınmıyor. Mevcut kamera sistemi, plaka tanıma sistemleri, belediyemizin parklara koymuş olduğu kameralarla birlikte önleyici kolluk tedbirlerinin arttırılması noktasında çalışmalar sergiliyoruz. Eğitim sektöründe şu anda inşaatı devam eden arkadaşlar dokuz tane okul inşaatımız var. Yine iki tane belediyemizin protokolünü imzaladığı, bir tanesinin yer teslimini yaptığımız bir inşaatımız var. Yine e, Haraççı Mahallesi'nde yer teslimini yaptığımız bir inşaatımız da başlamış durumda. Hali hazırda on tane daha okulun yapılması ile ilgili tekliflerimiz sizin adına, takiplerimiz devam ediyor. Bununla birlikte biz eğitim sektöründe Arnavutköy'ümüzde gelişmesine uygun olarak nitelikli okulların açılmasını istiyoruz sizlerin adına. Bunlardan bir tanesi Fen Lisesi istiyoruz, bir tane Spor Lisesi istiyoruz, bir tane Güzel Sanatlar Lisesi istiyoruz, bir tane şu anda reel olarak ihtiyacı hissedilen otelcilik, turizm meslek lisesi ve uygulama oteli istiyoruz.
Arnavutköy'ümüzde. Sağlıkla alakalı belediyemizin hayırseverlerle birlikte yapmış olduğu, kendi imkanlarıyla yapmış olduğu aile sağlığı merkezleri son iki yıl içerisinde üç tanesi teslim edildi ve çalışmalar şu anda başladı. Halihazırda belediyemizin ilçemizde inşaatına devam ettiği üç tane daha sağlık merkezi var. Biz mevcut hastanemizin Arnavutköy'ümüze yeterli olmadığını biliyoruz ve Arnavutköy'deki nüfusa uygun olarak yeni bir hastane yapılmasıyla ilgili çalışmalarımız da siyaset müessesemizle, belediyemizle birlikte devam ediyor. Bununla birlikte Arnavutköy'ümüzde eksikliği hissedilen bir ağız diş sağlığı merkezi projemiz var. Şu anda projesi yapılıyor. Projesi bittikten sonra ona uygun bir yer bulunarak onun hızlı şekilde ihalesinin yapılmasını istiyoruz. Merkez mahallesinde belki görmüşsünüzdür bir sağlık kompleksi inşaatı yapılıyor. Bununla birlikte daha da gücümüzü arttırmak istiyoruz ve bizim ilçemizde en önemli ihtiyaçlardan biri olan kanser erken teşhis merkezinin bu bina içerisinde kurulmasını istiyoruz. Yine tarımla ilgili yapmış olduğumuz çalışmalar var. Sayın Tarım Orman Bakanımızın e, bilgileri dahilinde yapılan bu çalışmalarla burada tarımda, hayvancılıkta katma değeri yükseltmek istiyoruz. Bununla alakalı mevcut hayvancılık organize sanayi bölgesi dahil yeni alanların oluşturulması, Avrupa yakasının kurbanlık ihtiyacını karşılayacak şekilde hayvan pazarının inşa edilmesiyle ilgili belediyemizin Tarım Orman Bakanlığı'ndan talep ettiği bir alanın tekraren belediyemize tahsis edilmesi noktasında çalışmalarımız devam ediyor. Sosyal hizmet merkezleri anlamında elimizden gelen hem vakıf aracılığıyla hem sosyal hizmet merkezi aracılığıyla çalışmalarımızın hem niteliğini hem niceliğini arttırmaya çalışıyoruz. Ben göreve başladığımda mevcut firma adresi Arnavutköy olan firmalarda sigortalı olarak çalışan kişi sayısı yüz kırk iki bindi arkadaşlar. Yıl sonu itibariyle bu yüz seksen beş bine çıkmış durumda. Aslında bu Arnavutköy'deki gelişmenin, ekonomik büyüklüğün ne kadar yüksek seviyede olduğunun göstergesi. Ben daha önce Türkoğlu Kaymakamıydım. Kahramanmaraş Vali Yardımcılığına yine e, vekalet ediyordum. Çift görev yapıyordum yine. Orada gördüğüm e, rakamın, depremden önceki rakamın şu anda çok çok üstünde sigortalı çalışanı olan, ekonomik değeri olan, katkısı olan bir ilçedeyiz işin aslı. Kentleşme ile ilgili TOKİ'nin, emlak konutun, belediyemizin çalışmaları devam ediyor. Başkanımız afetsellikle ilgili konuya değindi.
Şu anda Sayın Valimizin liderliğinde biz iki tane plan üzerinde çalışıyoruz. Bir tanesi afet müdahale planı. Bu afet müdahale planında hali hazırda ilçemizin de dahil olduğu bu çalışma içerisinde yaklaşık on yedi bin kişiyi bir sürece kattık. Karargahlarda yedekli, asilli çalışıyor saha personeli hariç. Burada en büyük sıkıntımız arama kurtarma çalışma grubunun Allah muhafaza bir deprem anında deprem arama kurtarma eğitimi almış kişi eksik. Bununla ilgili belediyemizde konuşlandırdığımız arama çalışma kurtarma grubumuz mahallelerimizde eğitim çalışmalarına başladı. Bu eğitimlere bütün vatandaşlarımızı biz davet ediyoruz. Ama bundan çok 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 daha önemlisi risk azaltma planı ile ilgili uğraşıyoruz. Afetler olmadan önce yapılacak tedbirlerle, yapılacak işlerle afetin oluşturmuş olduğu maddi ve manevi kayıpları azaltabilmek anlamında bir çalışma. Bununla alakalı da Sayın Valimizin liderliğinde yine bin beş yüz doksan yedi eylem üzerinde çalışıyoruz. Bunun otuz yedi tanesi de bizim ilçemize tanımlanmış durumda. Bununla ilgili çalışmaları arttırdığımız sürece biz tırnak içerisinde söylüyorum, o güneşe tapan Japonların memleketinde olduğu gibi, özellikle söylüyorum bunu, deprem olduğu zaman sağlıklı binalarda bu işi gülerek karşılarız. Eğer bu tedbirleri almaz isek, bu tedbirlere toplumsal katkı sunmaz isek, vatandaş, yerel idare, genel idare, emin olun çok ölür. Ölmek sadece maddi anlamda ölmek değil, manevi olarak da ölmek. Kahramanmaraş depremlerinde elli üç bin üzerinde insanımızı kaybettik. yüz sekiz bin üzerinde insanımız engelli hale geldi. Bunlar çok büyük rakamlar. İstanbul'un mevcut hali düşünüldüğünde de otuz bin kilometre karede reel olarak dört buçuk milyon insan etkiledi deprem aslında o bölgede. Biz İstanbul'da beş bin dört yüz kilometre karede yaşıyoruz. Bunun yarısı zaten orman. iki bin yedi yüz kilometre karede her sabah Allah'ın izniyle yaklaşık on sekiz milyon sabaha merhaba diyor. Dolayısıyla şöyle bir algı da var. Bizim zeminimiz sağlam, işte bizim binalarımız sağlam. Bunlar bilimsel temele dayanmıyor. Bak açıkça söylüyorum bunu. Dolayısıyla bizim ilçemizde hali hazırda doksan dokuz öncesi yapılmış bütün yapılara ben soru işareti koyuyorum. Az çok bu işten anlayan biri olarak. Onun üzerine benim ağabeyim, amcam, büyüğüm, kardeşim bir kat daha çıkmışsa, iki kat daha çıkmışsa ona üç tane soru işareti koyuyor. Bunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Ben tekraren dernek başkanımıza, bu işin finansörlüğünü bugün üstlenen kardeşimize, buraya gelerek bize destek olan ilçe başkanımıza, kıymetli mesai arkadaşlarına ve sizlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.